O halde devam ediyoruz. Şimdi 24 Ocak 1980'den sonra Türkiye'nin liberalleştiği dönem başlar. Bu liberallik o tarihten günümüze kadar coşaraktan gelmektedir arkadaşlar. Durdurak yok yani. Peki neler var bu dönemde? İlk olarak Özal dönemi var. Hani kabaca 1990'a kadar diyelim. Bu aralıkta bir Özal dönemi var. 90 ile 2000 yılları arasında 1994 krizi var. 1994 krizinde Tansu Çiller var. Tam ismi Tansu Uçuran Çiller. 94 krizinde dediğim gibi Tansu Çiller var. Daha sonra 99, 2000, 2000 yılında ilk kriz ve 2001 yılında esas çöküş var. Zaten Türkiye'nin bundan sonraki tarihi hep krizler tarihidir. Haberiniz olsun. Krizler tarihidir. Özal dönemi, Tansu Uçuran Çiller dönemi, sonra 2001 krizinden sonra da hepimizin bildiği mevcut iktidarın 2002'de biliyorsunuz Kasım'ından bu yana geldiği dönem var. 2008 yılında bir kriz var küresel anlamda ve son olarak da 2019 yılında, daha doğrusu 2020 yılında başladı kabul edilen Covid 2019 krizi var. Tekrar ediyorum, 2002 yılında iktidar el değiştiriyor. 2008'de bir dünya krizi, yani mortgage krizi var. Bir de 2020'de baş gösteren Covid krizi var. Bu dönem artık liberal dönem. Bu liberal dönemde artık Türkiye dışa açık, Türk lirası convertible, ithalatın, ihracatın serbestçe yapıldığı bir dönem. Bakalım bu dönemde nelerle karşı karşıya kalmışız? Bir kere 24 Ocak kararları, evet 24 Ocak kararlarıyla ilgili size soru sorulur. Haberiniz olsun. Hangisi kararlarının sonuçlarından, kararlarından birisi değildir, sonuçlarından birisi değildir gibi ifadeler kullanılır. 1980-2001 dışı açılmacı dönem, 2002'den sonra da güçlü ekonomiye geçiş dönemi diye isimlendirmişimdir muhtemelen. Dönemin en büyük olayı 24 Ocak 1980 tarihli ekonomik önlem paketi. Alışılagelmiş tüm yaklaşımlar değiştirilmiş. Neydi bu alışılagelmiş tüm yaklaşımlar diye soracak olursanız. 1980 24 Ocağı'na kadar Türkiye ithal ikameci, 24 Ocak 1980'den sonra ise ihracata dönük üretim yapan bir ekonomi. O yüzden büyük kırılma, büyük değişim dememizin temel sebebi İthal ikameci politikalar 70-80 aralığında ödemeler bilançosunu bir ayrı bozuyor. 24 Ocak tedbirleriyle beraber ithal ikameci üretim anlayışı terk edilip ihracat dayalı sanayileşme ortaya çıkıyor. 24 Ocak kararlarının amaçları ödeme güçlerinin çözülmesi, enflasyonu düşürmek, atıl kapasiteleri ortadan kaldırmak, büyümek, kamu iktisat teşebbüs açıklarını çözmek, ihracatı arttırmak ve yurt içi tasarrufları yükseltmek. %33 devalüasyon yapılmış vesaire vesaire vesaire, artık bunlara bakacaksınız. Döviz piyasasında kontrol ve yasaklar kalkmış. Türkiye'de yerleşik kişilerin ya da yabancıların yanlarında her türlü dövizi bulundurmaları serbest bırakılmış. Eskiden döviz bulundurmak ceza konusu arkadaşlar. Suç ve ceza konusu. 1983'te ANAP kazanınca 24 Ocak 1980 kararlarının mimarı olan Turgut Özal iktidara geliyor. İşte özellikle 1987 sonrasında kamu kesim borçlanma gereği çok yükseliyor. Yani bir sürü şey yapılmaya çalışılıyor ancak hiçbiri bir işe yaramıyor. 1981'de sermaye piyasası kanunu çıkarılmış, 82'de sermaye piyasası kurulu kurulmuş ve 83'te operasyon olarak göreve başlamıştır. Ya bunları sorarlar mı? Evet, sormuşlukları var. BDDK'nın faaliyete geçtiği yılı sordu ÖSYM bir önceki sene. Unutmayın. 1985'te İMKB oluşturmuş, 86'da faaliyete başlamış. Önemli bir nokta. 87'de bu nedenle Merkez Bankası ilk defa açık piyasa işlemi gerçekleştirebilmiş. 88'de döviz efektif piyasası, 89'da altın piyasası kuruluyor. Hükümet 1988'de stagflasyonu aşmak için bir karar açıklıyor. Stagflasyon, enflasyon ve işsizliğin bir arada artması. Burada da yine 1988 kararları var. Dikkat edecek olursanız. 89-93 aralığında iç talep kaynaklı büyüme var. Kronik enflasyon, cari işlemler açığı 94 krizini tetikliyor ve 94'te yaşanan kriz sonrası 5 Nisan kararları alınıyor. Yine 5 Nisan kararlarından birisidir, değildir sorusu sorulabilir. Bu kısımları da okumanız gerekir. 95 sonrası 96 yılında Gümrük Birliği'ne giriliyor. 97 yılında Asya-Rusya krizi, 99 yılında iki büyük deprem yaşanıyor. Bu nedenle 1994 5 Nisan kararlarının pek çoğu uygulanamıyor arkadaşlar. Neden? İşte 96'da Gümrük Birliği'ne girdin, sarsıntı, 97'de Asya-Rusya krizi, dünya krizi yaşandı, sarsıntı, 99'da iki tane çok büyük deprem yaşandı, sarsıntı ve bu nedenden dolayı 5 Nisan kararları tam olarak uygulamaya ne yazık ki geçirilemiyor. Ve bu dönem aslında ekonomi tekrar bir krizler silsilesine itmiş oluyor.
99 yılında IMF ile yapılan görüşmeler ve verilen stand-by, verilen iyi niyet mektubu ve stand-by anlaşması sonucunda bir istikrar sağlanıyor 99'dan 2001'e. Hatırlayın işte döviz kur hedeflemesinin yapıldığı dönem diye anlatmıştık parada. Hemen orada ekstra bir şey söylüyor. 2002 yılında enflasyonun tek hane rakamlara düşürmesi öngörülen bu anlaşma ilk döneminde başarılı bir biçimde uygulanıyor. 45'te IMF kuruldu. 47'de Türkiye üye oldu. 61'de sonuncusu ise 2005 yılında imzalanmış 19 Standby Anlaşması'ndan bahsediyor Türkiye ile IMF arasında. 2000 yılında yaşanan Türk lirasının aşırı değerlenmesiyle beraber bir bankacılık krizi yaşanıyor. Bu bankacılık krizinin, yani 2000 yılının Kasım ayındaki finansal kriz tam üzeri söndürülmeden üzerine bir şeyler atılıyor ve sönmüş gibi davranıyor. Ve bu sönmüş gibi davranma 2001 yılında Şubat ayında büyük bir patlamayla sonuçlanıyor. Türk lirası %75 civarında değer kaybediyor. Geçlik faizler %7 binleri buluyor. 20-25 tane banka batmış oluyor. Vesaire vesaire. Bunlara da yine bakacaksın. 2001-2023 yıllarını kapsayacak 3. perspektif plan güçlü ekonomiye geçiş olarak aslında Kemal Derviş önderliğinde hazırlanıyor. Ve dalgalı kura geçiliyor. Yani sabit döviz kur sistemi bırakılıyor. 2002'nin Kasım'ında iktidar değişiyor biliyorsunuz. Ancak bu 2001'de hazırlanmış bir plandır. Dikkat edin. Türkiye 2002-2005 yılları arasında örtük ki çıkmış sınav sorusu. 2006'dan bu yana ise açık enflasyon hedeflemesi yapıyor. Türkiye 2002 yılında hükümetin değişmesiyle beraber IMF ve Dünya Bankası isteklerine umulanın ötesinde uyum sağlıyor. 2005 ila 2008, özür diliyorum, 2002 ila 2008 arasında büyük bir başarı sağlıyor ekonomi. Hem enflasyon duruyor hem ekonomik büyüme çok ciddi rakamlara ulaşıyor. Bu önemlidir. Ancak 2008 krizinde yaşanan global krizle beraber Türkiye ekonomisinde bir sorun yaşıyor. 2002'yi ÖSYM kriz kabul etti arkadaşlar. Daha evvel sorduğu sorularda. <clears throat> 2002-2007 yıllarında yüksek büyüme oranları gerçekleşmiş. İhracatta ve üretimde yüksek oranlı artışlar sağlanmış. Enflasyon düşmüş, mali disiplin sağlanmış. Yapısal olarak cari açıkta artmasına rağmen kriz öncesi dönemde küresel likidite bolluğu sayesinde finansman sorunu yaşanmamıştır. Ancak 2007 yılının ikinci yarısından itibaren ABD piyasasında yaşanan sorunlarla başlayan ve 2008 yılından itibaren tüm dünya ekonomisini etkisi altına alan mortgage krizi yaşanıyor. Ve 2008 mortgage krizini burada Türkiye'nin ne yaptığıyla beraber anlattım. Türkiye'nin ne yaptığına ilişkin sorular da geçmişte soruldu. 2008 krizinde haberiniz olsun.
Burada orta vadeli program 2010-2012, 2010 yılında Türkiye ekonomisinin büyüme sürecine girmesi vesaire diye açıklamalarım var. Dikkat edin. 10. Kalkınma Planı, Cumhurbaşkanlığı Hükümet Sistemi 2019-2023 ile beraber 11. Kalkınma Planı'nın açıklamalarını burada yaptım. Türkiye ekonomisinde ne sorarlar bunu kimse bilemez. Biz o soruları tutturabilir miyiz? Bunu da kimse bilemez. Ancak temayül bu yöndedir arkadaşlar. Genel işleyiş bu yöndedir. Bu notu iki defa okuyun. Sonunda da Mahfi Eğilmez'in Kendime Yazılar diye bir blogu var. Orada göstergeler tablosu var. O göstergeler tablosuna göz atın. O göstergeler tablosuna bir göz atın. Orada en güncel ekonomik verileri bulursunuz. Çeşitli yorumları okuyabilirsiniz. Hatta şöyle paylaşayım orada. BDDK'nın son kararlarından da vesaireye kadar. Bunlara kısaca göz atarsanız bir fikriniz oluşacaktır arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bunlardan ibaret. 6 saatlik bir ders olacağını söylemiştim. Galiba 6 saatte bir ders yapmış olduk. Sorusu olan var mı?
Yok.